Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dolma yapacağım. Biber dolması. Onu şöyle çıkarırken bir göstereyim dedim. Şöyle bastırıp en klasik yöntemle, eğer şurası kırık değilse şunu şöyle çıkarıyoruz. Fazla yırtılmadan çıkarmış oluyoruz. Bıçak yardımıyla şöyle tam dibinden kesiyoruz. Etrafa kadar dağıtmadan şöyle kesiyoruz. Şunu çıkarmak için de bıçağın ucunu elimizi kesmeyecek kadar böyle batırıyoruz ve bıçak yardımıyla bunu çıkarabiliyoruz. Şunları kızartacağım yağda, değişiklik olsun diye. Farklı bir lezzeti oluyor bunları kızarttığımız zaman. Onu da göstereceğim. Evet, biraz sıcak. Siz soğutarak yapın. Ben şimdi çok sıcak, çabuk acele elime alabiliyorum ama bayağı sürekli tutunca sıcak halde. Şöyle dolduruyoruz. Bu doldururken eğer yumuşak yollu bir dolma istiyorsanız az doldurun. İçine su dolduğu zaman yumuşak oluyor. Biraz kıtır olsun istiyorsanız çok doldurun. Orta seviyede olmasını istiyorsan şöyle üstte bir parmak kadar boşluğu kalsın. Pilavdaki gibi. O yeterli olacak bu kadar. Hepsini şöyle kararında doldurdum. Şöyle kapak yapmak için domatesin dış tarafından alıyoruz. Şöyle biberin büyüklüğüne göre bunu ayarlıyoruz. Büyük yeri varsa büyüğüne koyuyoruz. Küçüklerine daha küçük alıyoruz. İnce bir tabaka kesersiniz böyle. Şu kadarcık kapak olması için yeterli zaten. Şöyle pilava atar gibi üstüne su gelecek kadar suyu attım. İçindeki malzemeler yeterli olduğu için tuz atmıyorum. Birazcık yağ atabilirsiniz. Yağ da ben fazladan attığım için iç harcına üstüne yağ da atmıyorum. Bunu sos hazırlayıp üstüne de dökebilirim. Evet. Bakalım yumuşak mı olmuş? Şöyle hissedelim ya. Böyle. Şunu seçeyim. Domates. Çoğu insan şunun kabuklarını ayırıyor tabii ki. Böyle tane tane tam istediğim gibi pirinç gibi oldu. Pilav gibi oldu. Pardon. Şöyle lezzeti de gayet güzel görünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.